Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annem beni ne kadar tanıyor testi yapacağız. En sevdiğim renk.
Mor.
En sevdiğim tatlı.
Triliçe.
Evet.
<laughs> 2'de 2.
Sonra aynen. 6. sınıftaki en sevdiğim sınıf arkadaşım.
Aa, neydi ismi? Asya.
Evet.
Asya'ya da buradan selam ver o zaman.
Selamun aleyküm. <laughs> En sevdiğim akrabam.
Tabii ki Ecrin.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Akrabalardan anlaşamadığım ama sevdiğim biri.
Tubiş.
Aynen Tuğba. <laughs>
<laughs>
Ben akrabalarımdan kimlerin yemeklerini beğeniyorum?
Hepimizin, babaannen, anneannen, teyzen.
<laughs> Aynen. Bu üçlüyü seviyorum.
<laughs> Evet.
Sonra yani vallahi kaçta kaç yaptın? <laughs> Bayağı tam yaptın.
Vallahi sayalım bu videoyu izlerken.
<laughs> Aynen.
Evet.
Sonra en sevdiğim ikinci renk.
Mor o kadar baskın ki. Pembe mi diyeyim?
Ee, <clears throat> evet.
Mavi. İyi bari. Yani tut.
Yani tam olarak mavi değil de yine de sayılır. Turkuaz.
Tamam. Hı hı.
Testimiz bu kadardı. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi görüşürüz.
Tamam.
Ayrıca maalesef ki bugünlerde video yayınlayamıyordum. Çünkü ekran kaydedicim yok şu anda arkadaşlar. Önceki telefonu ekranını patlattım. <laughs> O yüzden bu telefonda maalesef ki ekran kaydedici yok. Zaten geçici olarak kullanıyorum bu telefonda. Yani şimdilik hoşçakalın. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.